Kral Charles'ın ataları da köle ticareti yapmış.
I speak to you today,
İngiltere Kralı Charles'ın atalarının kölecilik yaptığı ortaya çıktı. İngiltere merkezli Guardian gazetesi İngiliz kraliyet ailesinin kölecilikle ilgisini açığa çıkaran Kraliyetin Maliyeti adlı bir haber dizisine başladı.
and members of the House of Commons. I am deeply
Haber dizisine göre Kral Charles'ın ataları zorla Amerika'ya getirilen 200 Afrikalıyı plantasyonlarda köle olarak çalıştırmak üzere satın aldı. Kraliyet ailesiyle köle tüccarı Edward Colston arasındaki ilişki ortaya çıkan bir belgeyle de kanıtlandı. 1686 tarihli belgede satışı gerçekleştirilen kişi Charles'ın büyük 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 babaannesinin soyundan.
touchingly encompassed what our late sovereign, my beloved,
Kral Charles belgeler ilk ortaya çıkmasının ardından ailesinin köle ticaretiyle bağlantılarının araştırılmasına destek vereceğini açıklamıştı.
as I stand before you today,
Buckingham Sarayı'nda köleliğe zorlamayı korkunç bir vahşet olarak tanımlamış, konuyu son derece ciddiye aldıklarını söylemişti. Aileye köle satışı yapan şirketin yaklaşık 180 bin kişiyi daha sattığı tahmin ediliyor.
Century shackles.
İngiliz krallarının şirkete imtiyaz sağladığı biliniyor. 270 yıllık bir zaman diliminde toplam 12 kral ve kraliçe köle ticaretini destekledi ve bu ticaretten kar elde etti. Ticaretten elde edilen kazancın milyarlarca sterlin olduğu tahmin ediliyor.